O, kimi eşlerini daha çok severdi, kimilerini daha çok tutardı. Bunların arasında en başta Ayşe gelirdi. Ebubekir'in kızı olması onun en büyük avantajıydı. Bu avantajı çok iyi kullanıyordu. İstediği zaman peygambere istediğini yaptırıyor, istediği zaman da kafa tutuyordu. Bunların yanında zeki olması onu peygamberin diğer eşlerine bakarak üst sıralara taşıyordu. Cinsel ilişki sıra düzeni bozulunca en yaşlı olan eş Sevde bint Zemt'in sırası bir anda Ayşe'ye geçiyordu. O kadar güçlüydü ki başka kumaların gününü alabiliyor, kendi gününü katiyen kimseye vermiyordu. Bir nevi aileyi de hatta İslam dünyasını da Ayşe yönetiyordu diyebiliriz. Bu kadar güçlü olması sadece Ebubekir'in kızı olmasıyla mümkün değildi bence. Ayşe, peygamberin hangi sırrını öğrenip ona bu kadar baskı uygulayabilmişti? Bu işin arkasında peygamberin bir yalancı olduğu, kendi yazdığı ayetleri Allah'tan gelmiş gibi gösterip halkı kandırması gibi gerçekleri Ayşe öğrenmişti ve bu kadar güçlü olabilmişti. Peygambere dilediği eşiyle yatma özgürlüğü veren Ahzab suresinin elli birinci ayetine rağmen Ayşe'den izin almak zorunda kalırdı ve çoğunlukla reddedilirdi. Hadislerde Ayşe'nin sözleri şu şekilde geçer. Eğer izin verme, vermeme yetkim varsa vermek istemiyorum. Tanrı elçisi bilesin ki hiçbir kimseyi sana ye tutmam. Ayşe'nin karşı koyuşlarına peygamber ayeti öne sürüp karşı çıkmamış ya da çıkamamıştı. Ayşe'nin elinde büyük bir koz vardı. Arabistan'da günler yeni gelen ayetlerle birlikte geçip giderken peygamberin evinde sıkıntılı bir durum vardı. Eşleri arasındaki haksızlıklardan sonra bazıları isyan etmiş ve ortaya gruplaşma çıkmıştı. Bir grupta Ayşe, Hafsa, Safiye ve Sevde, diğer grupta Ümmü Seleme ve pasif kalan diğer eşleri. O dönemde Müslüman olanlar peygamberin Ayşe'ye olan zaafını bildiklerinden ona bir hediye vermek istedikleri zaman Ayşe'nin gününü beklerlerdi. Hediyeyi Ayşe'ye verirler, o da peygambere sunardı. Belli ki Ayşe sadece peygamber üstünde değil, Müslümanlar üzerinde de bir güç olduğundan onlara da kendi gücünü kullanarak baskı yapabiliyordu.
Çünkü neden Müslümanlar bir kadın için böyle iyilikler yapsın ki? Eşler arasındaki haksızlıklar artınca peygamberin pasif kalan eşleri liderleri durumunda olan Ümmü Seleme ile konuşup sıkıntılarını dile getirdiler. Mağdur eşlerin sıkıntılarını peygambere ileten Ümmü Seleme ilk başlarda bir cevap bulamadı. Eşler ile peygamber arasında gidip geldi. En sonunda sorulardan bunalan peygamber Ümmü Seleme'ye, "Ayşe konusunda beni üzme. Bil ki hiçbir kadın koynumdayken bana vahiy gelmiyor. Yalnızca o koynumdayken bana vahiy geliyor." Bunun üzerine Ümmü Seleme, "Ey Tanrı elçisi, seni üzdüğüm için Tanrı'ya sığınıp tevbe ediyorum." Bu durumdan anlaşılacağı üzere ayetlerin yazımında Ayşe de haberdar olabilir. Peygamber ile birlikte tüm İslam aleminin kaderini birlikte yazmış olabilirler. Mağdur eşler durmuyorlar. Peygamberin kızı Fatıma'yı araya koyup peygambere şöyle demesini istiyorlar. Karıların senden Ayşe konusunda adaletli davranmanı istiyorlar. Peygambere durumu ileten Fatıma babasından şöyle karşılık alıyor. Kızcağızım, benim her sevdiğimi sen sevmez misin? Öyleyse sen de Ayşe'yi sev. Bu şekilde yine olumsuz sonuç alan eşler, peygamberin gözdelerinden Zeynep'i de araya soktular. Zeynep peygamberin yanına gitti. Yanında Ayşe de vardı. Ayşe konuşmaya başladı ama peygamber hiçbir şekilde karşılık vermedi. O sadece Ayşe'ye bakıyordu. Ayşe lafa girdi ve Zeynep'i susturdu. Peygamber bu durum üzerine elbette ki baskın gelecek. Çünkü Ebubekir'in kızıdır o, dedi. Yaşananların sonucunda peygamber ne olursa olsun Ayşe'ye ayrıcalıklı davranıyordu. Nisa suresinin dördüncü ayetindeki çok karılılıkta adaletli davranmak gerektiği bildirilmesine rağmen ortada büyük haksızlıklar vardı. Peygamberin kendisi ilk başta ayetlere uymuyordu. Bu da onun kendi yalanları olduğunu kanıtlar niteliktedir. Zeynep de önceki videolarda anlattığım konuda da geçen evlatlığının karısıydı. Daha sonra bin bir türlü tezgah ile Zeyd'den ayrılıp peygamberin karısı olmuştu.
Ayşe ile de altı yaşındayken evlenmişti. Bu olay İslam dünyasında Buhari ve Müslim'in hadislerinde geçen en sağlam hadisler arasındadır. Tartışmasızdır. Müslümanlar bu olayı kayıtsız şartsız kabul edip hala Müslüman olarak yaşamaya devam ederler. Bu trajik evliliği takip eden üç yıl cinsel birleşme gerçekleşmez. Kimileri bu durumu dokuz değil on iki yaşındayken cinsel birleşme gerçekleşti diye savunmaya çalışır. Daha da boka saplanır. Ama onda bunu düşünebilecek bir beyin yoktur tabii ki. Hadislerde geçenlere göre Ayşe ve ben dokuz yaşındayken benimle gerdeğe girdi. Medine'ye göçmüştük. Haris İbn Hazrek oğullarına konuk olduk. O sırada sıtmaya yakalandım. Saçlarım döküldü. Saçlarım yeniden geldi. Bölükler oluştu. Annem Ümmü Ruman bana geldi. Arkadaşlarımla birlikte salıncakta sallanıyorduk. Annem beni çağırdı. Yanına gittim. Benden ne istediğini bilmiyordum. Elimi tuttu. Alıp götürdü. Evin kapısına gelince durdurdu. Soluk soluğa kalmıştım. Sonunda soluğum biraz yatıştı. Annem sonra biraz su alıp yüzüme, başıma değdirdi. Sonra beni eve soktu. Bir de baktım ki bir takım Medineli kadınlar evdeler. Bana şöyle demeye, bana şöyle demeye başladılar. Hayırlı bereketli olsun, iyi şanslar, mutluluklar. Annem beni bu kadınlara teslim etti. Bunlar benim saçımı başımı yıkadılar, beni güzel bir biçimde hazırladılar. Peygamberle birden karşılaşmaktan başka hiçbir şey beni korkutmamıştı. Kadınlar beni ona teslim ettiler. Ve ben o sırada dokuz yaşındaydım. Peygamber o gün elli iki yaşındaydı. Ayşe dokuz yaşındayken Muhammed'in koynuna sokulmuş olunca İslam hukuku bundan bir sonuç çıkarıyor. dokuz yaşındaki bir kız müştehat, şehvete konu olabilecek çağda sayılır diyor. Ve bu nedenle de dokuz yaşındaki bir kızla evlenilebileceğini bildiriyor. Ayşe Muhammed'in karısıyken büyüyecek ve on sekiz on dokuz yaşına geldiğinde de Muhammed'in ölümü üzerine kimi kumaları gibi çok genç yaşta dul kalacaktır ve hiçbir erkekle evlenmemeye mahkum edilerek. Muhammed'in karıları müminlerin anaları sayıldığı için. Videonun sonuna geldik. Konunun devamı için sizlerden destek bekliyorum. Beğeniye basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Aydınlıkla kalın.